Hepinize merhaba arkadaşlar.
Geri çekil.
Bugün RİSİNG OPEN turnuvasında
Ye yumruğumu.
bölgesel eleme turundayız.
Yumruğumla suratım ayrılmaz ikili.
Birinci eleme turu muydu neydi tam hatırlayamıyorum. Ve orman rolü kaldı. Orman rolünde Yin alacağım.
Geri çekil.
Ormanlarımı dönüp hemen 4 olup Layla'nın üzerine oynamak istiyorum.
Yumruklarımızla konuşalım.
Burayı da alırsam büyük ihtimal 4 olacağım. Hemen aşağı koşturacağım. Olamadık. Gidene kadar olurum galiba.
Yumruğumla suratım ayrılmaz ikili.
Fiskesini attı. Ama
İlk kan. Takım arkadaşın katledildi.
ultim çok geç geldi ya. Keşke hiç girmeseydim. Kötü bir başlangıç.
Heh, bu yaraları dersten sayacağım.
Kesebileceğim bir aşağıda ormanım var.
Beni bekle.
Şu anda redim mavim yok. O yüzden tekrar aşağı gideceğim.
Ne boyun eğerim ne de pes ederim.
Layla'nın fiskesi yok. Layla'yı kesebilirim. Tabi açılırsa.
Acısıyla tatlısıyla hayat yine hayat ve yaşamaya değer.
Düşman kaplumbağayı katletti.
Alanıma hoş geldin.
Bir düşmanı katlettin.
Tamam.
Pekala, bir iş daha halloldu.
Hemen ormanlarımıza dönelim. Oyun başı düştüğüm için biraz geri düştüm. Onu kapatmam lazım.
Geri çekil.
Oyunu toparlamam lazım.
Düşman katledildi.
Maç çok hard maç. Karşımızdaki oyuncular da oyunun hakkını veren oyuncular.
Yumruklarımızla konuşalım.
Çok kolay bir maç olmayacak.
Bu tam antrenmanlık bir şeye benziyor. Ye yumruğumu.
Üst koridora gitmeyi düşünmüyorum genel olarak.
Ne olursa olsun asla boyun eğmeyeceğim.
Argus orada düşmediği sürece hep aşağıya ve mide oynayacağım.
Takım arkadaşın katledildi.
Lie ve ben bir gerçek korkuyu tat.
Tamam, fiskesini de atmış oldu.
Bir düşmanı katlettin. Düşman katledildi.
Sağlam dur.
Toplan. Düşman katledildi.
Ye yumruğumu.
Ulti hazır değil.
Ultim gelmek üzere. Layla'yı bir tur daha kesebilirsem müthiş olur. Biraz bekleyeceğim. Layla'nın fiskesi dönmüş olabilir. O yüzden biraz daha temkinli oynayacağım.
Ye yumruğumu.
Tamam. Tekrar fiskesini attı. İyi haber.
Ye yumruğumu. Ye yumruğumu.
Takım arkadaşın katledildi.
Bunu Melisa'nın hesabına yazın lütfen.
Düşman 2'de 2 attı.
Aşağı kalabalık.
Alanıma hoş geldin.
Şunu kesersem güçlenmiş bir şekilde doğup diğerlerine saldırabilirim ama maalesef
Seri katil buraya kadar.
kesemedik de
Kontrolü kaybettim.
ve üstüne öldük. Çok kötü bir başlangıç yaptık oyunun genel itibariyle. Toparlaması biraz güç olacak ama her maçta öyle öne geçip fark atıp da yenemezsiniz
Düşman kaplumbağayı katletti.
Bir sonraki round için sabırsızlanıyorum.
arkadaşlar. Bazı oyunlar böyle hard geçebilir. O yüzden mental olarak oyundan düşmemeniz gerekiyor.
Ne olursa olsun asla boyun eğmeyeceğim.
İşinizi görevinizi yapmaya devam edin. Ormanlarınızı kesin. Dakika 5'ten sonra minyonları alın. Minyonlardan altınınızı kazanın. Ve fightları takip edin. Ölmeden çıkabileceğiniz fight kovalayın.
Lie ve ben bir madalyonun iki yüzü gibiyiz.
Düşman seri katile bağladı. Düşman katledildi.
Oyunun biraz durulması lazım arkadaşlar. Şu anda kasılmadan fight'a girmek, fight kovalamak istemiyorum. Oyun biraz daha durulsun. Kendimizi biraz daha toplayalım. Ve girdiğim zaman yani tek atıp çıkmam lazım.
Savaşmayı bırakmaktansa kaybetmeyi tercih ederim.
Bu arada ben de ormanlarımı dönerken beğeni ve yorum atarak bana destek olabilirsiniz. Şimdiden hepinize keyifli seyirler dilerim.
Yumruğumla suratım ayrılmaz ikili.
Ulti hazır değil. Takım arkadaşın katledildi.
Tamam. Fiskesini de attı.
Buraya kadar.
Çok güzel. Zıplar zıplamaz ona hani stun atmak istemedim. Çünkü fiskesiyle doşlayabilirdi.
2'de 2.
Biraz bekledim.
Pekala, bir iş daha halloldu.
O da hemen fiskesini kullandı zaten. Çok güzel oldu bu.
Düşman katledildi.
Kuleniz yıkıldı.
Mid kulemiz gitti.
Kule yıktı.
Ama karşıda şu anda 3 kişi ölü.
Kuleniz yıkıldı.
3'e bir kule bence iyi yani. Şu anlık çok bir sıkıntımız yok.
Ye yumruğumu.
Hemen bufflarımızı alalım.
Ye yumruğumu. Yumruklarımızla konuşalım.
Kaplumbağada toplanın. Anlaşıldı.
Bu iş gittikçe eğlenceli olmaya başlıyor.
Tamam, fiskesini attı.
Takımın bir kule yıktı.
Ye yumruğumu.
Hemen fight'ı bir dağıtmamız gerekiyor.
Geri çekil.
Acısıyla tatlısıyla hayat yine hayattır ve yaşamaya değer.
Tamam. Amanın ultisi boşa gitmiş oldu.
Takım arkadaşın katledildi.
Ama bizim ADC biraz sıkıntıda gibi.
Bir saniye. Onlar beni öldürmeye mi çalışıyor? Bunun sadece bir oyun olduğunu sanıyordum.
Düşman kaplumbağayı katletti.
Ye yumruğu.
Geri çekil. Takım arkadaşın katledildi. Seri katil. Buraya kadar.
Bedavadan öldüm. Yani desteğe gelirler, hasarı tamamlarlar diye tahmin ettim.
Takımın bir kule yıktı.
Yanlış bir tahmin olmuş.
İyi oyundu.
Farm olarak kendimizi düzelttik. Ama takım oyunu olarak biraz sıkıntılarımız var.
Heh, bu yaraları dersten sayacağım.
Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Farmlarımızı dönüyoruz. Hemen girip oyundan birkaç kişi eksiltiyoruz.
Ye yumruğumu. Ne olursa olsun asla boyun eğmeyeceğim.
Bu saatten sonra takıma biraz daha az güveneceğim. Kendi oyunumu oynamaya çalışacağım. Çünkü aklımdaki şeyi yapamıyorlar.
Saldır!
Mesela orada bedavadan öldüler.
Takım arkadaşın
Sağ olsunlar.
Yumruğumu.
katledildi.
Ben farmdan düşmezsem bu maçı taşıyabileceğimi düşünüyorum.
Geri çekil.
Bir saniye. Onlar beni öldürmeye mi çalışıyor? Bunun sadece bir oyun olduğunu sanıyordum. Ne bu? Gerçek korkuysa.
Çok güzel fiskesini de attı.
Bir düşmanı katlettin.
Pekala, bir iş daha halloldu.
Geri çekil.
Ya hazır adam eksiltmişken bizim kule açmamız lazım.
Yumruğumla suratım ayrılmaz ikili.
Koridorları ittirmemiz lazım.
Bu iş gittikçe eğlenceli olmaya başlıyor.
Şurada Carmilla'ya görüş vermeden Layla'yı düşürebilir miyim?
Geri çekil.
Lie ve ben bir madalyonun
Hala burada.
Düşman seri katile bağladı.
Çok güzel.
Bir düşmanı katlettin.
Yine adam eksilttik. Hemen koridoru ittirip Lord'a bile girebiliriz yani. Bizimkiler orada fight kovalıyor. İnşallah kaybetmezler.
Düşman katledildi.
Ye yumruğumu.
Düşman katledildi. Düşman seri katile bağladı.
Ama Amon topladı galiba orayı.
Düşman 2'de 2 attı.
Ye yumruğumu. Gerçek korkuyu tat.
Tamam. Çok güzel. Amon'u da düşürdük.
Buraya kadar.
Bu tam antrenmanlık bir şeye benziyor.
Pençem yok. Tek sıkıntı orada.
Geri çekil.
Bu iş gittikçe eğlenceli olmaya başlıyor. Ye yumruğumu.
Koridorları temizle.
Acısıyla tatlısıyla hayat yine hayattır ve yaşamaya değer.
Saldır!
Bu saatten sonra yapabileceğim, yani yapmamız gereken tek şey bir iki kişiyi düşürüp hemen Lord'a girmek.
Bir saniye, onlar beni öldürmeye mi çalışıyor? Bunun sadece bir oyun olduğunu sanıyordum.
Geri çekil. Saldır! Anlaşıldı.
Ye yumruğumu.
Normalde buna hiç denemeyecektim ama yediği hasarı gördüğüm için denemeye
Geri çekil. Kana susamış.
Beraber bir iş daha halloldu.
devam ettim.
Toplan. Takım arkadaşın katledildi.
Tamam. Canım az ama
Yumruklarımızla konuşalım.
biraz bekleyeceğim.
Düşman katledildi. Geri çekil.
Hem koridoru ittireceğim hem canımı yenileyeceğim. Daha sonrasında
Savaşmayı bırakmaktansa kaybetmeyi tercih ederim.
görüş aldıktan sonra oynamayı düşünüyorum. Biraz bekleyeceğim.
Oyun durulmuşken bilmeyen arkadaşlar için bir hatırlatma.
Ne boyun eğerim ne de pes ederim.
Her gün YouTube kanalımızda bir video yayınlanıyor ve o videoya yorum atanların arasında bir çekiliş yapılıyor ve her gün bir yorum kazanan isim oluyor. Bu çekilişe katılmak tamamen ücretsiz.
Ne olursa olsun asla boyun eğmeyeceğim.
Sadece tek bir şartı var. O videonun altına o gün içerisinde yorum yapmak.
Takım arkadaşın kuleniz yıkıldı.
Yorum yapan herkes çekilişe katılıyor ve şanslı kişi hediyenin sahibi oluyor.
Yumruğumu. Pekala, bir iş daha halloldu.
Bilmeyenler için bir hatırlatma.
Toplan!
Gerçek korkuyu tat.
Ezip geçti.
Tekrardan pençemi atmış oldum bunu.
Savaş büyüsü beklemedi.
Ye yumruğumu.
Saldır!
Ye yumruğumu. Ye yumruğumu. Ne boyun eğerim ne de pes ederim. Ye yumruğumu.
Geri çekil.
Ne olursa olsun asla boyun eğmeyeceğim.
Hemen burayı ittireceğim.
Ye yumruğumu.
Burayı slow push'a bırakacağım. Orada bir tane minyon var. O minyonlarla uğraşana kadar. Yukarıdaki fight'ı görüyorum. Ama şu anda o fight'a gidene kadar bazı işler yapa yapa gidip daha işlevsel olmaya çalışıyorum.
Geri çekil.
Lord'a giriyorlar. Keşke ölümsüzlüğüm şu anda gelmiş olsaydı.
Bir saniye. Onlar beni öldürmeye mi? Alanıma hoş geldin.
Bunu kesebilirsem muhteşem olacak. Ölümsüzlüğüm geldi. Tamam. Lord bende kaldı. Bir de burada çıkabilir miyim?
<laughs> Güzel denemeydi koca adam.
Çok güzel. Çok güzel ama bunlar deli dana gibi peşimi bırakmıyorlar.
Buraya kadar.
Yapacak bir şey yok.
Saldır!
Hiç yoktan Lord'u aldık. Bu bir teselli olabilir bizim için.
Düşman katledildi.
Layla'yı da kestiler. Şu Lord'u salmasalar bizim takım, şu Lord'u birazcık daha ayakta tutsa, bir parti daha büyük minyon çıksa çok güzel olur da. Bizim takım oraya gidene kadar aman tek başına dinlene dinlene kesti. Yapacak bir şey yok.
Bu yaraları dersten sayacağım.
Hemen oyunumuza geri dönelim. Ölümsüzlüğümüzü satıp yerine
Takımın bir kule düşman katledildi.
ne çıkabiliriz?
Düşman katledildi. Düşman seri katile bağladı. Saldır!
Ye yumruğumu.
Buraya kadar.
Layla kovalarsa öldü. Çıktı. Arkadaşlar oyun çıkmaza girdi.
Ye yumruğumu.
Şu anda bir hata kovalamaktan başka yapabileceğimiz bir şey yok.
Yumruğumla suratım ayrılmaz ikili. Bunu Melisa'nın hesabına yazın lütfen. Acısıyla tatlısıyla hayat yine hayattır ve yaşamaya değer.
Ulti kullanıma hazır. Tamam.
Ye yumruğumu.
Düşman katledildi. Toplan.
Gel, gelin, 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 destekleyin, destekleyin, destekleyin beni. Ya şu hasarımı bir tamamla takım ya.
Kontrolü kaybettim.
Oğlum biter mi oyun? Çok güzelsin Tigreal. Çok güzelsin. Kesin onu da bitirin şu oyunu.
Takım arkadaşın katledildi.
Çok güzel.
Saldır!
Elinize kolunuza sağlık. Kötü bir başlangıçtan sonra güzel bir maç oldu.
Zafer!